Merhaba, selam. Bu videoda Criminal Case'te para hilesini göstereceğim. Şöyle ulan bil ve F T T çıkarmış. Criminal Case'imize giriyoruz. Arkadaşlar bu hile günceldir. Ee, belki hata verir. Belki o da belki hata verebilir. Ama doğru düzgün kullanırsanız vermez hata. Hmm. Ee, bir hiç çok kolay. Çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. Ee, bu hile günceldir dediğim gibi. Ee, bak fare kasıyor. Fare oğlum niye kasıyor? Ya açılsın. Başka gerekli program Cheat Engine. Şöyle. Yes. Ha. Şimdi arkadaşlar şunu bir kenara alalım. Heh, oyun açıldı. Aslında bu videoda mikrofon kullanmayacaktım arkadaşlar. Ama yine de kullanayım dedim. Ah. Heh, açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz seksen beş param var. Şimdi bu önceden denenmiş bir hile. Şöyle vakamıza geçelim. Vaka bekleniyor falan diyor. Chrome'daysanız beni izleyin. Chrome'da değilseniz Mozilla falan kullanıyorsanız şey yapın. Ee, ne yaps- ne yapın? Adobe Flash Player'ı birincisini seçin. altmış dört seniz altmış dört biti seçin. otuz iki seniz otuz iki byte seçin. Size kalmış. En alttaki arkadaşlar. En alttaki. Open diyoruz. Kaç paramız var? iki bin sekiz yüz seksen beş. Ya burada iki yok mu ya?
Bir dakika, telif hakkına girmesin de. Çünkü bu bizim videomuz, telif hakkına girmez ya. Bizim videomuz. Telif hakkına girmez. Ya videoyu da uzatmak istemiyorum. İki harfi çalışmıyor. İki harfini yazamıyorum bir de. Hiç uğraşmadan öyle kopyalayıp yapıştırayım. Şu iki lan. Evet, çıt. Engin bizim günü. Ya fare çıktı. Ya lanet olsun ya. Ben iki iş yapmamış mıydım? Ya şu kusuruma bakmayın ya. Lan. Lan yok. Heh. La. Hadi ha, iki bin sekiz yüz seksen beş var. New skin diyoruz. Part skin. Ee, gördüğünüz gibi bir sürü iki bin sekiz yüz seksen beş çıktı. Bir tanesini basıp C T R L yapıyoruz. Hepsini seçiyoruz. Şuraya basıyoruz ok işaretine. Yine buraya bir tane basıp e, kaç kaç lira istiyorsunuz? Ben bu kadar mesela istiyorum. Bu kadar yazıyorum. Ee, hemen şuraya giriyorsunuz arkadaşlar. Şu giyimhaneye giriyorsunuz. Ya çok kasıyor oyun ya. Evet, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz güncel bir hiledir. Ee, hepinize de tavsiye ederim. Arkadaşlar, yani paramız dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz oldu. İyi günler. İyi oyunlar.